Yeşim abla merhaba, nasılsın?
İyiyim canım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne zamandır seni bekliyordum.
Evet, ancak kısmet oldu gelebildim. Şimdi benim sana sormak istediğim birkaç soru var.
Tabii.
Bunlardan biri ben ya bir ortama girdiğim zaman kendimi çok fazla kasıyorum. Bazen çok fazla düşüyorum. Hani enerji olarak, mod olarak çok fazla düşüyorum.
Enerji olarak düşüyorsun. Hı hı.
Ya bu hem tanımadığım biriyle de başıma geliyor. Çok tanıdığım bir arkadaşımın yanına gittiğim zaman da kendimi çok düşmüş hissediyorum. Ama hani o ortama girmeden önce aslında hiç öyle bir enerji düşüklüğüm yok. O ortama girdiğimde bir stres oluyor.
Peki enerji düşüklüğüm derken birden keyifsizleşmek, konuşmak istememek, oradan kaçma hali gibi mi?
Keyifsizleşmek, aynı zamanda böyle sanki kafamın içinde böyle bir basınç hissediyorum. Böyle tansiyonum yükseliyormuş gibi hissediyorum.
Hı hı. Bir anda sanki herkesten ayrılmışsın gibi.
Tabii tabii sanki o ortamda değilim ve hani dışarıdan sanki böyle ortamı izliyorum ama hani oraya ait değilmişim gibi hissediyorum.
Ve stres. Hı hı. Şimdi bunun birkaç tane sebebi olabilir. Sebeplerden bir tanesi, ben o gittiğim yerle alakalı, orayla ilgili bilinçaltımdaki orayla ve oradaki insanlarla ilgili olan düşüncem. Yani ben oraya gittiğimde sıkılacağımı düşünüyor isem, orada kişilerin bana ne gözle baktığıyla ilgili bir inancım varsa, bu bana zaten daha gitmeden içimde böyle bir huzursuzluk yaratır. Ve aynı zamanda da işte orada belli bir formda olmak zorundasın. İşte işinle ilgili gidiyorsan belli bir çizgide olmak zorundasın. Dost sohbeti ise işte neşeli, keyifli.
Hı hı.
Bu da bir insanı zorlayan bir şey. Doğal halin değil. Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi gittim. Şimdi biz neyle endişeleniyorsak, dışarıya frekansımıza neyi yayıyorsak onu çekeriz. Aslında olana gitmeden önce o olanla ilgili düşüncelerimizi biz bir senaryo yaratıyoruz. Ve oraya gittiğimizde o senaryoyu gerçekleştiriyoruz. Ben oradaki kişilerin arasında rahatsız olacağımı düşünüyorsam oradan birisi geliyor. Gerçekten beni o rahatsızlık eden duygumu kaşıyor ve ben o rahatsızlık bak demiştim diyerek daha da kendimi düşürüyorum. Bu birinci seçenek.
Hı hı.
İkinci seçenek, hayır ben hiç öyle değilim. Ama sadece çok enerjik, çok keyifli, hiç orasıyla da hiç ön yargım yok diyorsak o zaman şöyle bakmak gerekiyor. Enerjiler görünmese de herkesin bulunduğu alanda bir manyetik alan oluşturuyorlar ve bu manyetik alan birleşerek o alanın da bir titreşimini oluşturuyor.
Hı hı.
Şimdi tabii titreşimlere girmek lazım. Biraz daha bu konuyu daha ileride açarız belki ama şunu söyleyeyim sana. Ben eğer burada bir huzursuzluk titreşimi sergiliyorsam, X bir kişi olarak, Öteki de sergiliyorsa, orada olmaktan rahatsızsa, çok keyifli kişi de gelse o titreşime ayak uydurur, onun titreşimi de aynı şekilde olur. Aslında birbirimize rezone oluyoruz. Oraya uyumlanıyoruz. Ve herkes de birbirine bağlı olduğu için görünmez bağlarla o enerji yayılmaya başlıyor alana. Zannetme ki sadece sen oluyorsun. Diğerlerine de geçiyor. Fakat diğerleri onun farkında değil ya da o kadar o alanın içinde değil demektir. Ama ben birebir konuşma esnasındaysam o kişiyle artık bir önümde bir bağ oluşmuştur ve o bağdan bilinçaltındaki onunla ilgili ne kadar duygusu varsa karşı tarafa geçmeye başlar. Pozitif de pozitif geçer, negatifse negatif geçer. Benimle ilgilinin dışında kendinle de ilgili aynı şey. Yani o alanda bulunmaktan ben aslında çok sosyallikten hoşlanmıyorum. Yabancı insanların yanında tedirgin oluyorum. Ama bunu maskelemeyi çok iyi öğrenmişim. Ama benim bilinçaltım alttan huzursuzluğu pompalıyor. O bende de varsa benimkini de tetikliyor. Ya da işte ben buraya çok eğlenmeye gelmişim, çok keyif almaya gelmiştim. Bakıyorum herkes işte suratı asık ya da benimle hiç ilgili olmayan bir alanda. Orada o enerjimi yüksekte tutacak şeyi kendi içimden üretemediğim için benim de frekansım düşüyor. Söylediğimiz şey o alanlara girdiğimizde aslında frekansımızın düşmesi. Bana dersen ki bunun için ne yapmalıyım?
Evet.
Bizler aura alanlarımızı, enerji alanımızı kapamak diyoruz buna. Belli çeşitleri var kapamanın. Aslında bunu fark etmek bile bir şekilde enerji alanını korumak demektir. Ben buraya gireceğim ama ben burada kendi enerjimle kendimi korumaya aldım demeniz, o alana girdiğinizde negatif hiçbir şeyden etkilenmemeniz demektir. Şöyle örnek verebilirim sana. İşte hastaneye gidiyoruz. Şimdi ben eğer ki korumasız bir şekilde hastaneye giriyorsam hastanenin içindeki enerjileri bir düşünün. Ölüm var, hastalık var, acı var, çığlık var, yeni bir haber öğrenmiş. Yani keyifli hiçbir şey yok. Doğal olarak benim frekansım işte 50'lerde titreşiyorsa hastanemdeki o acıyla birlikte ne yapıyor? 30'lara 25'lere düşüyor. 25'te 30'lu frekanslara baktığımda neyi görüyorum? Huzursuzluk, rahatsızlık, işte aksilikler, para kayıpları ya da çarpıntı. Bunun her türlü bu enerjilerin bir parasal bir de fiziki dünyada karşılıkları var duygu durumlarımızda. Orada biz ne olduğunu anlamıyoruz. Evet, hastalanmıyoruz ama birdenbire bir keyifsizlik, bir aksilikler arka arkaya geliyor. Ve ben aura alanımdan bu bütün hastalıkları aldığım için de frekansımı uzunca bir süre yükseltemiyorum. Aynı şeyi mezarlıklar için de söyleyebilirim. Mezarlığa da gittiğimizde orada da bir sürü ölümün vermiş olduğu acı, hüzün ve bizim de içimizden ürettiğimiz kendi ölümlerimiz aklımıza geliyor ya da kendimizle ilgili korku kaygılarımız geliyor. Bu alanlarda da enerjilerimiz düşer. İşte bir trafik kazası gördüğümüzde düşer.
Hı hı.
Demek ki bizler kişi ya da olaylara bakarken negatif olaylarda korunmamız gerektiğini, enerjimize sahip çıkmamız gerektiğini bir bilmemiz gerekiyor. Ve mümkünse o alanda ya da o kişiden uzaklaşmamız gerekiyor.
Mecburuz.
Peki zorunlu olarak girmem gereken bir ortamsa
Enerji alanımızı koruyoruz. Koruyarak giriyoruz.
bunu net olarak nasıl korumam gerektiğini nasıl öğrenebilirim?
Ben nasıl öğreniyoruz? Ben girmeden önce alanımı, bunu birkaç yolu var ama en kolay yolunu şöyle yapıyorum. Ben kendimi bir ışık hüzmesi içinde görüyorum. Hani bir ışık kapsülü içinde görüyorum. Diyorum ki alanımı negatif bütün kişi, olay ve sözleri kapatıyorum.
Hı hı.
Pozitif olanlara sevgiyle açıyorum. Benim alanım bilinçaltı bu komutu aldıktan sonra benim auramı koruma alanına alıyor. Çünkü ona bir komut vermiş oluyorum. O zaman ne yapıyor aura alanım? Hastalık da olmuş olsa ya da negatif bir enerji de olmuş olsa her türlü beni aşağı düşürecek şeye koruma altına alıyor. Benim önerim şu olur. Herkesin yataktan kalktıktan sonra enerji alanlarını bir korumaya almalarını tavsiye ediyorum kesinlikle. Ki gün içindeki olayların, yaşadıkları, karşılaştıkları kişilerin onun enerjilerini düşürmemesi için. Çünkü enerjimiz düştüğü zaman her şeye açık oluyoruz. Hastalığa da, kazalara da, kayıplara da, parasal ya da iş yerinde strese de. Bunların hepsini yaşatan, her şeyin bir enerji olduğundan varsayımla gittiğimizde pozitifte kalmamız, titreşimimizi yukarıda tutmamız çok değerli, çok kıymetli. Herkese önerim, sana da dahil. Sabahleyin kalktığınızda bir ışık hüzmesi içinde kendinizi görün. Negatif olaylara kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum. Pozitifleri açıyorum, açıyorum, açıyorum. Bu kadar basit bir şey. Bunu yapmak da bir saniyemizi falan alır herhalde, bir iki saniyemizi.
Peki sormak istediğim ve bunun da hayatımı çok fazla etkilediğini düşündüğüm bir soru daha var. Benim hayatımda iş olarak da ilişki olarak da sürekli bir döngüde gitme durumu var. Şöyle özetleyeyim. Bir ilişkim varsa 2 sene sürüyor. Sonrasındaki ilişkim yine 2 sene sürüyor. Sonra bir daha bir ilişkim var.
Aynı seyirlerde döngüler. Hı.
Aynı sürelerde farklı kişilerin olduğu döngüler var.
Bunlar döngü. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bakıyorum hayatımın diğer tarafında iş hayatıma bakıyorum. İş hayatımda da sürekli bir 2-3 sene çalışıp sonrasında o iş yerinden ayrılıp başka bir iş yerine geçtiğimde yine 2-3 sene orada çalışıp yine bu şekilde bir döngüm var. Bu döngüyü bir türlü kıramadım. Hani bir yerde bir tıkandı ve sürekli aynı gitmeye başladı.
Bu tıkanıklığı birçok kişi yaşıyor. Ama bunu fark etmek bile çok çok değerli. Şimdi ben neden? Çünkü herkes suçlamaya, dışarıdan bir olaylardan dolayı olumsuzlukları yaşadığını o kadar çok kendine inandırmış ki kimse kendine bakmıyor. Ama ben aynı şeyi çeşitli kişilerde, çeşitli olaylarda, çeşitli ortamlarda aynı olayı yaşıyorsam artık kendime bakma zamanımdır. Bunu bir tesadüf ya da şans olarak adlandıramayız. Demek ki bizim bu olayla alakalı, bu döngülerle alakalı bir farkındalıkla çalışma yapmamız gerekiyor.
Bu genelde hani danışanlarımda kendi hayatlarında bildiği döngülerse evet buradan çalışmalar yapabiliyoruz. Muhakkak bu döngülerin bilinçaltında sebepleri var. Ama bu dünyada bulamadıysak ki ben atalarla çok çalışmayı bu anlamda seviyorum. Bizler ataların bütün göz rengini, saç rengini, teninin rengini, işte mirasını alıyoruz.
Fiziki özelliklerini alıyoruz.
Fiziki özelliklerini alıyoruz. Hastalıklarını da alıyoruz. Duygularını almıyor muyuz? Tabii ki alıyoruz. Yani biz öyle varsayıyoruz işte benim kaç nesil önce yaptığından ben mi sorumluyum gibi sorular soruyoruz ama bu konuya farklı açıdan bakmak lazım. Yani tabii ki herkes kendi yaptığından sorumludur. Ama soy bağı dediğimiz genetik aktarımlar var. Yani biz bugün doktora gittiğimizde hastalığımızın nedeni ne yapıyor? Birinci dereceden ailemizin hastalıklarını soruyor. Kalp krizi geçmişiniz var mı diyor, şeker geçmişiniz var mı, kanser geçmişiniz var mı? Aynı bunun gibi bizim soydan da aktarımla bize gelen birçok şey var. Ha birebir aynısı gelir demiyoruz. Bunları da olabildiğince bazı teknikler var. Mesela işte hem tıpta kullanılan hem de kendi bizim alanımızda da kullandığımız genogram dediğimiz bir şey var. Oraya çıkarıyoruz. Yani soy bağlarını çıkarıyoruz. Kendi işte kaçıncı çocuğuyuz? Annemle babamın çıkarıyoruz. Biliyorsak onların üstlerine çıkarıyoruz. Çeşitli metotlarımız var. Ama bunun içinde en büyük atlanan şey ölü çocuklar, doğumlar ve kürtajları maalesef katmıyoruz. Yani ben bugün ikinci kardeşim diyorum ama belki de arada iki kürtaj, bir düşük, bir ölü doğum var. Bunları bilmiyoruz. Yani biz biliyor olabiliriz ama bir nesil öncesi bilmez. Çünkü ayıptı, günahtı, söylenmezdi falan gibi. Doğal olarak da orada biz bilmediğimiz kardeşlerimiz olabiliyor. Annemizin babamızın bilmediği kardeşleri olabiliyor. Aile dizilimleri de bunun üzerine kurulu. Yani aslında buradan aile dizilimine de gidiyoruz ama sorduğun soru için ilk söyleyeceğim şey bu. Döngüler nereden başlıyor diye. Döngülerimiz atalarımızdan bize doğru aktarılan aslında işte karma diyoruz. Karmayı da çok doğru anlatmak lazım. Genetik aktarımlarda eğer ki benim atıyorum bir atam bir cinayet işlediyse soy aktarımlarda enerjilerin soy aktarımlarında dengelenmesi gerektiği için sonraki neslinde birisinin bir şifacı olması gerekiyor. Doktor, şifacı, ambulans, hemşire, hasta bakıcı gibi. Onun karşılığında o enerji dengelenecek. Aslında biz atalarımızdan da bize aktarılan negatif her şeyi dengelemekle sorumluluğumuzla bu yolculuğa, ruhsal yolculuğumuza devam ediyoruz. Eğer bu dünyada döngümü bulamadıysam, benden kaynaklı değilse, çözmeye çalıştım bulamadım.
O zaman atalara bakıyoruz. En yakın bu genogramda çıkan soy bağımın olduğu atalarım buna benzer şeyler yaşamış mı diye bakıyoruz. Örneğin birisine yaptık bu çalışmayı, tanıdık da gelecektir sana. Genogramda dördüncü çocuk dayı erken vefat ediyor. Bir sonraki soyda kardeş, dördüncü çocuk da vefat ediyor. Bu şekilde baktığımız zaman aslında bu döngülerimizin daha önceden bilmemiz bunları şifalandırmak için bize bir yol haritası çiziyor. Burada hastalıklar olabilir. Mesela ben kendimde baktığımda çok enteresan da, çok kendimden bahsetmeyi sevmiyorum ama daha anlaşılabilir olması için söylüyorum. Ben ailenin ikinci çocuğuyum. Babamın tarafında da ikinci soydan bir amcam var. Hani amcam benim hani çok beraber yaşama fırsatımız olmadı. Yani bir amca yeğen ilişkisi ayrı yerlerde yaşıyorduk. Soy bağı olarak baktığımda şunu gördüm. Bütün kardeşler aileden ayrılıp kendilerine yaşam kurmuşken benim o amcam ailesinin yanında kalmayı seçti. Daha doğrusu annesine babasına başında kalmayı seçti. Ben şimdi baktığımda ben de hayatım boyunca sürekli aileme karşı bir sorumluluk duygum var. Yanlarında kalmasam da.
Hı hı.
Onlar istemeseler de. Ne yaptım ben? Aslında amcamın getirdiği genetik olarak bana aktardığı anne babaya sadakat ve ona bakmak zorundalık duygusunu üzerime aldım ve aynı görevi devam ettiriyorum. Ve ben yıllarca bunun neden böyle olduğunu çok anlamaya çalıştım. Ama benimle ilgili değilmiş aslında, aktarımla alakalıymış. Bunları şifalandırıyoruz. Ya da başka bir örnekten yola gidersek sürekli iş değiştiren, sürekli hani deriz ya bir baltaya sap olamadı. Bir türlü işte yaptığı işten para kazanamadı.
Hı hı.
Ayran gönüllü açıyor, bırakıyor, iflas ediyor, kapatıyor, vazgeçiyor, bırakıyor.
Hı hı.
Soya bakmak gerekiyor. Muhakkak vardır benzer. Bir o benzer
Peki bu benzeri bulduğumuz zaman hani bu kesinlikle çözülüyor mu?
çözülüyor. Çünkü biz orada aktarımı kesiyoruz. Yani biz ailemizden genetik aktarımına sadakat de diyebiliyoruz. Kadersel takip diyebiliyoruz. Ya da dayım böyle yapmış, annem böyle yapmış, ben de böyle yapmalıymışım gibi enerjisel alanda bilinçaltımızda bunu böyle takip etmeye başlıyoruz. Bunu fark ettiğimiz anda çalışmamızı yaptığımızda o orada kesiliyor. Kesilmesiyle birlikte sadece bende değil, benden sonraki gelecek olan soylarda da temizleniyor. Asıl en güzel tarafı bu. Eğer bu döngüleri kendi hayatımıza fark edip dönüştürmezsek bir sonraki nesile de aktarıyoruz dönüştürmediysek. Evet, bu hayatında sen bunu sürekli yaşayacaksın, bu döngüyü. İyileştirmedin, fark etmedin, şifalandırmadık. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki nesilde de aynı olayları belki yeğeninde, belki kuzeninde, belki kendi çocuğunda görebileceksin. O yüzden soy bağı dediğimiz soydan aktarım olanlara bütün çalışmalarımızda önem veriyoruz ve bakıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra kişiye dönüyoruz. Yani kişi hayatında bunları yaşaması için onun bilinçaltında nasıl Kodlanmış. Eğer ki bir çocuk 0 ile 7 yaş arasında kodlanıyor. Aslında ekilen tohumlar diyoruz. Bunu anne ve babamız ekiyor bize. Ya da anneanne babaanne yanında büyüyorsak onlar da tabii ki.
Hı hı.
Yani kimlerle büyüyorsa onların biz hayata bakışlarına, bizimle ilgili düşünceleriyle kendi kimliğimizi oluşturuyoruz.
Hı hı.
0-7 yaşlarında bir çocuğun kimlik bulması mümkün değil. Doğduğumuz anda hiçbir şey bilmiyoruz. Ne parayı biliyoruz, ne işte patron biliyoruz, ne lüksü biliyoruz, ne acıyı biliyoruz, ne hüznü biliyoruz.
Hı hı.
Doğal olarak bu tanımlar bizim yaşadığımız insanlarla birlikte öğrendiğimiz tanımlar. Ve bilinçaltım bu atılan tohumları yaşamımla birleştiriyor. Sonra da bunu inanç kalıbı haline getiriyor. Bu inanç kalıplarını da döngüler haline getiriyor. Şöyle ki, ben bir büyürken bir aldatılmış bir çift gördüm. Ama annem babam olmak zorunda değil, komşumuz da olabilir.
Hı hı.
Televizyonda bir film de olabilir. O yaşımda ben bunu nasıl anlamlandırdım? Ben o zaman evlilikler aldatılmayla sonuçlanır gibi bir kod attım.
Hı.
Ne yapıyorum? Ben ne zaman bir ilişki içinde evliliğe doğru adım attığımda bilinçaltım bir tokmak vuruyor bana, diyor ki şşt, evlilikte aldatılırsın, evlenince aldatılıyor diyor.
Hı hı.
O zaman ben ne yapıyorum? Düşüncemi, enerjimi farkında olmadan gayet güzel bir ilişkim var.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapıyorum? İlişkimin içinde o enerjiye dönmeye, o tip sorguları üretmeye, o gözle bakmaya, neyse bu kıskançlık olabilir, sorgulamak olabilir, evlilik bana göre değil diyebilir, sorumluluk almaktan kaçabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden kaçtığını bilmezsin. Halbuki o 0-7 yaş arasında evlilikle ilgili almış olduğum bir kodla alakalıdır. Paraya geçelim. Hani işte işle ilgili sürekli iş kaybediyoruz.
Hı hı.
Mesela büyürken babam çok böyle anlayışlı değildi. Senden bir halt olmaz, sen haylazsın diyordu. Benim bilinçaltım iyi kötüyü bilmiyor. Yani haylazlık iyi bir şey mi kötü bir şey mi olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Ya da bir şey olup olmamak da onun için çok anlamlı değil. Ama babadan aldığı şey senden bir şey olmaz lafını dönüyor bilinçaltında büyüdüğünde benden zaten bir şey olmaz ki diyor bilinçaltı. Ben ne kadar da çabalasam benden bir şey olmaz. Bunlar bilinçli alanımızda anlayabileceğimiz şeyler değil. Şunu şöyle söyleyebilirim. %100 kendimizi kabul edelim. Maalesef %4'ümüz konuştuğumuz bilinçli zihin, %96'mız bilinçaltı.
Hı hı.
Kozmik alan dediğimiz, işte alan dediğimiz, bilinçaltı dediğimiz alandan yürütülüyoruz. Yani ben bir olaya karşı bir karar vereceğimde ya da bir duygu ürettiğimde benim %4'ümle değil, ilk önce %96'dan bir duygu, bir tepki yukarıya veriyor.
Hı hı.
Kültürel zihnimle, eğitimimle, bakış açımla bu filtreden geçiyor ve ben zihnimle karar veriyorum. Doğal olarak verdiğin kararla yaşadığın hiçbir şey senin zihnine çözebileceğin bir şey değil. Bilinçaltından neyin sana o döngüye soktuğunu bulmamız gerekiyor.
Çeşitli çalışmalar yapılabiliyor. Bunun için regresyonlar yapılabiliyor. İşte meditasyonlar yapıyoruz. Benim sistemimde, Ineos sisteminde bununla ilgili çok pratik teknikler de var. Yani bunlar bizim artık alın yazımız falan değil. Yani bunu fark ettiğimiz anda çok bir iki seansla çözebileceğimiz şeyler.
Hı hı.
Ve biz bu döngüyü fark ettiğimizde, şifalandırdığımızda hayatımıza birçok açılım geliyor. Belki de senin birinin yanında çalışman değil, kendi işini kurmandır. Kadersel yolculuk.
Belki de.
Sistem seni doğru olarak o bilinçaltında kendi işini yapman için zorlayacaktır. O zaman girdiğin işten çeşitli nedenlerle çıkacaksın. Kovulursun ya da kendin çıkarsın. Ya da birisi gelir sana çok başarılıyken oyun oynar.
Hı hı. Hı hı.
Stratejik bir oyun oynar ya da iş yerinde senin ayağını kaydırır.
Hı hı.
Halk arasında çok tanınan.
Çok klasik.
Aslında şuna şöyle bakmak lazım. O kişiden ziyade bu benim alanıma niye geldi? Ben bunu niye çektim? Ya bunu bekliyordum çektim ya da benim başka bir yola gitmem gerekiyordu. Sistem beni oradan çıkarttı.
Bunu ben çekebiliyorum ama değil mi?
Çekebiliyorsun tabii ki. Çekiyorsun. Ben mesela bununla ilgili işimi kaybetmeyle ilgili kaygı ürettiysem ve bir kişinin de bunu yapabileceğini düşünüyorsam inanın hiç şaşmaz.
Hı hı.
O kişi sizin ayağınızı kaydırır ve işten çıkarsınız.
Yani herhangi bir konu hakkında direkt negatif düşünceyle yaklaştığımız zaman olmama ihtimali çok yüksek oluyor o zaman.
Her türlü. Şunu unutmayalım. Ben neysem onu çekiyorum.
Hı hı.
Yani çoğu zaman farkındalık dediğimiz şey gelene kadar hep bunu dışarıdan bakıyoruz. Yani annem yüzünden, babam yüzünden, öğretmenim yüzünden, patronum yüzünden, sevgilim yüzünden, kardeşim yüzünden, herkesin yüzünden. Ama biz kendimize bakmayı farkında olmaktan sonra başlıyoruz. Diyoruz ki biz her şey beni mi buluyor? Ben acaba nereden bakmalıyım dediğimizde işte o zaman bunun benden kaynaklı olduğunu anlıyorum. Şu anda zaten birçok bununla ilgili konuşmaları YouTube'dan da seyrediyoruz, televizyonlarda da var.
Hı hı.
Artık şunu bilmemiz gerekiyor. Ben hangi duyguyu, hangi korkuyu, hangi endişeyi üretiyorsam çeşitli şekilde endişe, bunlar benim hayatıma gerçeklik olarak gelir. Bana şimdi diyeceksiniz ki kolay mı? İşte kendi kendine işte param yokken nasıl kendimi zengin düşünebilirim? Ya da işsizken 6 aydır 5 senedir iş bulamıyorum. Nasıl pozitif düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Çok haklısınız. Ama siz burada titreştiğiniz sürece zaten o gelmeyecek. Bir denemekte fayda var. Şunu söylüyorum. Olmaz, mümkün değil dediğimiz her şeyi kendimize işte döngüler, karmalar şeklinde yaşadık. Ne zaman ki bakış açımızı değiştirdiğimizde, o bizim koyduğumuz o katı, keskin kurallardan çıktığımızda, inanç kalıplarımızdan çıktığımızda, ya önünüze başka bir iş çıkıyor, para gelir. Eğer ben bolluk ve bereketimin her daim bana akacağına inanıyorsam, bu inançla kendimi tutabiliyorsam o para gelecek. Yaradanımız sınırlı para vermiyor. Herkese eşit veriyor. Sen ne kadar alabiliyorsan alıyorsun. Buna böyle bakmak lazım. Yoksa birileri çok şanslı. Parayla olan inançlarımıza bakmamız lazım. Bakalım belki de çok zengin kişilerle ilgili çok olumsuz şeyler düşünüyoruz. O zaman bilinçaltında beni zengin yapmamak için uğraşacaktır.
Para, bu kadar para çalışarak kazanılmaz diye bir inancın var.
Evet.
E sen çalışacaksın, çalışacaksın, o kadar kazanmayacaksın. Çünkü bilinçaltın o çok çalışılarak paranın kazanılmayacağına inanıyor. Parayı eline de geçse elinde tutamazsın.
Hı hı.
Evet, bunları mantıkla algılamak ya da bize öğretilen toplumun içinde anne babalarımızın öğrettiği şeyden farklı bir şeyden bahsediyorum. Ama bizlerin artık yaşadığı tüm döngüler için, sıkıntılar için, problemler için dönüp içimize neyi görmemiz gerekiyor? Nereye bakıp nereye tedavi etmemiz gerekiyor? Bu bir psikolog, bir psikiyatr da olabilir. Bizler gibi bilinçaltı terapistleri de olabilir. Ama önce farkında olmak. Bunun dışarıdan değil benden olduğunu, benim bu döngüleri yarattığımı, atalarımdan da olabilir, benden de olabilir fark etmek ve bunu çözeceğiz. İnanılmaz açılımlar elde ediyoruz. Hatta benim bir tane danışanım <clears throat> parayla ilgili çalışma yaptık. Borsacıydı. Borsayla ilgileniyordu. Çok kötü bir süreçten geçtiğinde o çalışmanın sonrasında artık borsadan para kaybeder miyim kaygısını bıraktıktan sonra çok kısa bir sürede koyduğu paranın 4 katını aldığını söyledi. Hani bu tabii ki şey olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Ama bunu dönüştürebilmek, oradaki o enerjiyi sıkıştırmak ya kaybedersem korkusu, endişesi, kaygısı zaten onu gerçekleştirdi. Ne zaman ki bu kaygıyı bıraktı, kısmetim neyse bolluğum, bereketim bana gelir deyip orada bu rahatlığa geçtiği enerjisini de titreşimini de buraya getirdiğinde bunları duyularımızla hissetmemiz gerekiyor. Sadece dilimizle söylemek değil. Gerçekten hissettiğinizde o titreşim onu çekecektir. Biz neyi titreştiriyorsak, frekansımız neyse o frekanstaki kişileri, olayları çekiyoruz. O yüzden dönüp buralara bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çok faydalı olduğumu bilmiyorum ama galiba çalışma yapmak lazım sana da.
Bence biraz da olsa faydası oldu ama bir çalışma yapsak.
En azından bunun neden olduğunu anladın.
Hı hı.
Yani bu dediğim gibi hep kötü işi seçmiyorsun. Hep kötü insanlar karşına gelmiyor.
Hı hı.
Senin gitmen gereken yolda bunlar sana bir uyarı olarak geliyor. Bu uyarıları nasıl almalıyım?
Evet.
Bu uyarılardan nasıl bir ders çıkarmalıyım diye baktığımızda kalıcı ilişkiler, kalıcı işler, bolluğumuzun bereketin değerinde olduğu hastalıklar için de aynı şey geçerli.
Hı hı.
Hastalıkları da sahiplenmeyin diyoruz.
Hı hı.
Çünkü onu da biz sahiplenirsek gönderemiyoruz. Çok konudan konuya atladım ama güzel bir örnek geldi aklıma. Son dönemlerde çok hoşuma gidiyor. Doktorlar kimseye kansersin demiyor. Orada diyor ki bir şey var, erozyon var, o erozyonu iyileştireceğiz. Çünkü yüzyıllardır insanlara, yüzyıllardır demeyeyim de, yıllardır insanlara kanser dendiği anda ölüm, acı, kemoterapi. Doğal olarak onu duyduğu anda zaten bilinçaltından bu korkuları salgıladığı için kanserin daha hızlı ilerlediği görülmüş.
Hı.
Ama onu orada küçük bir yara gibi gördüğünde, iyileşecek gibi yara gördüğünde çok daha hızlı tedaviye sonuç verildiği tespitlenmiş. Yani bilinçaltının nasıl çalıştığıyla ilgili anlatmak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Peki Yeşim abla, ben bu döngülerimi fark ettim. Bununla ilgili nasıl bir sistem uyguluyorsunuz?
Şimdi ben tabii ki kendi sistemimden yola çıkacağım. Birçok sistem var.
Hı hı.
Yani birçok meslektaşım bunları yapıyor. Çeşitli yollarla yapıyorlar. Ama biz çok böyle eskiler birazcık bu konuda şikayetçiyiz. Çünkü yeni teknikleri bir tane eğitim alarak çıkıp seans yapmak çok çözüme ulaştırmıyor ve kişilerin inançları da sarsılıyor. Çünkü bunun içinde gerçekten doğru tespitleri yapabilmek gerekiyor. O yüzden bize gelen ilk hastamızın bir amnezi dediğimiz bu kayıtlarını alıyoruz. Neden ilaç kullanıyor mu?
Hı hı.
İşte bazen hastamızı doktora yönlendiriyoruz, bir psikiyatra yönlendiriyoruz. Biz bunlara destek ekibi gibi düşünmek lazım bizlere.
Hı hı.
Çok hızlı sonuçlar alıyoruz ama benim kendi seçtiğim işte bu karmaşıklığın içinde, bilgi kirliliğinin içinde biraz daha sade, kompakt bir sistem kullanıyoruz İNA'da.
Hı hı.
Yarı spiritüel, yarı bilinçaltı bir çalışma. Bilinçaltımızda önce dedim ya 0 ile işte 7 yaş arasındaki o tohumlar.
Hı hı.
İlk önce o tohumları buluyoruz. Oraları dönüştürüyoruz. Ondan sonra bununla ilgili hayatınıza gelen travmaları iyileştiriyoruz. O travmalarda da birkaç tekniğimiz var. Meditasyon ağırlıklı, işte yüzleştirme yapabiliyoruz. Aile dizini yapabiliyoruz. Hani kişilerin daha çok bildiği şeyden. Tabii İNA sisteminde bunlar çok daha farklı. Çok daha kısa teknikler ama yolumuz böyle bir yol.
Hı hı.
Nedeni bulduk. Nereden geldiğini bulduk. Ondan sonra bunların sizdeki karşındaki travmalarını bulduk. Bunları da değiştirdikten sonra bizim şifa çalışmalarımız var. Her konu için. Hastalıklar için var, duygu bozuklukları için var, sosyal dünyada döngülerimizle ilgili var, para bolluk var, ilişkiler var. İşte birçok duygularımızdan sebepli olan hastalıklar var. En çok zaten bize gelen danışanlar aslında var olmuş fiziksel hastalıklarıyla geliyorlar. Ama biz biliyoruz ki o fiziksel hastalığın altında aslında çok uzun süredir çözemediği duygusal problemleri var.
Hı hı.
Onları buluyoruz. Yaklaşık olarak tabii ki kişinin sorunlarına bağlı olarak eğer çok karşımıza bir şey çıkmazsa 5 seans gibi sorunları çözebiliyoruz.
Hı hı.
İlk görüşmeyi zaten bir birbirimizi tanımakla geçiriyoruz. Doğru sorunu bulmak, acaba sizin düşündüğünüzde doğru mu?
Hı hı.
Aynı açıdan mı gidiyoruz? Ondan sonra sürece başlıyoruz. Birer saatlik seansları yapıyoruz sizlere. Zaten hemen anda şifa dediğimiz, hemen karşılığında o pozitifliği, o enerjinizin yükseldiğini, bakış açınızın değiştiğini fark edeceksiniz zaten.
Hı hı. Yani seans seans geliştiğini bunun ben gözlemleyebileceğim o zaman.
Tabii tabii tabii. Tabii. Yani seansın bittiği anda başlıyor zaten danışanlarımız. Yani işte o bakış açılarının değiştiğini, rahatladıklarını, o işte göğüslerindeki ağır gelen baskıdan, vücut ağrılarından yine söylüyorum. Eğer ben bir problemi çözemediysem artık o uzun bir süre sonra benim vücuduma hastalık olarak tezahür etmiş demektir.
Hı.
Ben kişilerin hastalıklarından duygusal travmalarını artık buluyoruz. O durumdayız. Onun için hiç bu ağrılarla, bu hastalıklarla uğraşmaya da gerek yok.
Hı hı.
Hayatta bu kadar çok savaşmak ve kötü olmakla, depresyona girmekle de yani madem böyle bir farkındalık bu kadar dünyada, sadece burada Türkiye'de değil, bütün dünya artık bu yola girdi.
Hı hı.
Artık enerjiyi kabul ediyor, bilim de kabul ediyor, tıp da ediyor, bizler de ediyoruz.
Hı hı.
O zaman ne yapmamız gerekiyor? Kendimizi dönüştürmek için enerji sistemlerini, arındırma sistemlerini, dönüştürme sistemlerini kullanmamız. En sonunda da yaratım diyoruz. İstediğimiz hayata çekme kısmı var. Dediğim gibi bunlar modül modül. Kim ne istiyorsa, hayatında neyi düzeltmek istiyorsa, dediğim gibi bizden alacağı bir seanslarla ya da göstereceğimiz yol bizden de olmasa, yani sonuç itibariyle iyi hocalarımız çok fazla.
Hı hı. Hı hı.
Onlardan birinden akıl danışsınlar, bir görüşsünler. Kimse bu sıkıntıyla yaşamak zorunda değil. Hayat çok kısa.
Doğru. <laughs>
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağ ol.
Görüşürüz.